Herkese merhaba, İKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeniden bir F E D haftasıyla birlikteyiz. Bu hafta çarşamba günü de F E D toplantısı gerçekleşecek. Tüm piyasanın merakla beklediği bir toplantı. Bununla beraber bu hafta sadece F E D yok. Birçok majör merkez bankasının da toplantılarını takip ediyor olacağız. Bu merkez bankalarından ne beklediğimize yönelik ufak bir açıklamayı da videonun sonunda bulabileceksiniz. Bu videonun ana konusu olan F E D'e gelmek istiyorum. F E D normal şartlar altında herkesin, yani herkesin demeyeyim ama piyasadaki birçok insanın beklediği şekilde faizleri beş yirmi beş beş buçuk aralığında sabit bırakması bekleniyor. C M E Fed Watch göstergelerine baktığımızda yüzde doksan dokuz oranında bir faizi sabit bırakma beklentisi oluşmuş durumda. Bu konuda piyasaları biraz aşırı iyimser görüyorum. Bu faizi sabit bırakmaya aşırı derecede odaklandığını düşünüyorum. Yani Fed'in baktığı ve Amerika'nın diğer verilere de değinmek istiyorum. Yani Fed'in enflasyon ve büyüme performans ve işsizlik konusunda baktığı verilere bir değinmek istiyorum. Çünkü Fed faiz kararını verirken buna bakıyor. Buna gelelim. Şimdi öncelikle geçen haftalarda açıklanan Amerika'nın enflasyon verisi. Şimdi burada manşet enflasyon yükseldi ancak çekirdek enflasyonda aşağı yönlü bir eğilim görüyoruz. Şimdi buraya kadar geldiğimizde her şey normal. Yani çekirdek enflasyon düşüyor. Çünkü e, biz şunu da söylüyorduk. E, çekirdek enflasyon biraz daha önemli tabii ki de. Ancak durum e, her zaman için basit bir e, düz mantık konumunda e, olmuyor. E, evet, çekirdek enflasyon düşüyor ama manşet enflasyonun yükseldiğini görüyoruz. Yani hepsi beraber düşseydi bu mükemmel bir görüntü olacaktı. Ancak durum böyle değil. Manşet enflasyonun niye yükseldiğine baktığımızda da bizim karşımıza Ağustos ayındaki e, yükselen, hem de hızlı bir şekilde yükselen ve benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle de yükselmeye devam eden petrol fiyatlarını görüyoruz. Enerji fiyatları tüfe tarafında, manşet tüfe tarafında yükseliş etkisi yaratıyor. Bu çekirdek enflasyon tarafına Ağustos e, ayı itibariyle yansımış değil. Ancak Ağustos ayında petrol yükseldi. Eylül ayında yükselmeye devam ediyor ki Eylül'ün ortasını geçtik artık. Yükseliş devam ediyor. Ekim'de de yükseliş bu ivmeyle devam etmese bile mevcut seviyelerini korumasını bekliyoruz. Rusya ve Suudi Arabistan tarafındaki arz kısıntıları çok net bir ifade ve yıl sonuna kadar bunun süreceği ifade ediliyor. Elbette petrolün de teknik grafiğine bir bakacağız tabii ki de. Ancak yükseliş eğiliminin adım adım devam etmesini bekliyoruz ve bu da manşet enflasyon tarafını yükseltmeye devam edebilir. Manşet enflasyon tarafı yükseldikçe bu çekirdek enflasyon tarafına sirayet edebilir. Şu anda halihazırda bir düşüş var, evet.
Ama maliyet arttıkça bu diğer mal ve hizmetleri etkileyecektir. Ve çekirdek enflasyon tarafında da biz ilerleyen zamanlarda yükseliş görebiliriz. Dolayısıyla Amerika için enflasyonun bu seviyeleri bu yıl için artık e, dip bölgesi e, olabilir. Enflasyon hala Amerika'da devam ediyor. Bir yandan işsizlik verisine bakalım. E, işsizlik verisi tarafında işler e, Fed'in bir nebze istediği gibi gidiyor. Tam olarak istediği gibi değil. İstihdam piyasası hala güçlü Amerika'da. Elbette son gelen e, iş imkanları verisinde e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirminin iki bin yirmiden bu yana en düşük seviye geldi. İşsizlik tarafında, istihdam e, gücü tarafında bir miktar gevşeme var elbette. Ancak tabii hala Fed'in istediği gibi değil. O biraz daha uzun vadeli bir şey. Yani birden işsizlik oranını arttırdığınızda Amerika'da bir kaos yaratırsınız. Ve bu hane halkı için çok da olumlu olmaz elbette. Ancak burada istihdam piyasasının hala güçlü ve enflasyonu besleyen tarafta olduğunu görüyoruz. Amerikan ekonomisi tarafına baktığımızda bir miktar zayıflama var. Yani I S M imalat P M I endeksi son zamanlarda ellinin altında geliyor. Burada daha önce pandemi öncesinde çok uzun zamandır ellinin altında bir veri gözükmedi. Ancak Fed'in bu kadar, yani beş yirmi beşlere kadar faiz artırdığı bir ortamda e, imalat P M I endeksinin ellinin altına düşmesi son derece normal. Burada önemli olan bu ellinin altının daha da derinleşmemesi, daha da bunun aşağısına düşmemesi. Bunlara dikkat edeceğiz. E dediğimiz gibi yani piyasa yüzde doksan dokuz oranında Fed'in sabit e, kalmasını istiyor. Ha, ve buna ek olarak Kasım toplantısında da bir sabit ihtimal biraz daha fazla ve Aralık toplantısında da sabit ihtimal biraz daha fazla gözüküyor. Yani aslında piyasa artık Fed'den bir faiz artışı beklemiyor. Hatta bunun da ötesinde e, piyasa Fed'den on iki Haziran iki bin yirmi dört toplantısında ilk faiz indirimini yapmasını bekliyor. E, enflasyon ortamının yeniden körüklenmeye devam ettiği bir ortamda e, piyasayı biraz e, iyimser e, görüyorum. Biraz fazla iyimser görüyorum. E, burada tabii ki de fiyatlamalar e, biraz da spekülatif, yani piyasa bıkmış ve bıktırmış olabilir artık bu Fed'in sıkılaştırma hikayesinden. Ancak tabii ki de bu işler bıkma bıkmama durumuna gelmiyor. Yani e, trend hala devam ediyor. Enflasyon trendi hala devam ediyor ve Fed eğer enflasyonla mücadeleyi amaç edinmiş bir merkez bankasıysa faiz artırımlarına devam edecektir. Eylül toplantısında bu belki olmayabilir tabii ki de. Yani yüzde doksan dokuz oranında sabit kalan bir piyasa varken e, benim burada Fed Eylül ayındaki faizleri yirmi beş arttıracak demem ya da yüksek ihtimalle arttıracak demem biraz hayal gelebilir elbette ama Ben Fed'den piyasanın tersine bu toplantıda sabit kalsa bile Aralık toplantısı için bir mesaj vermesini bekliyorum. Zaten hatırlayacağınız üzere e, Haziran ayındaki dot plot grafiğinde bu yıl bir faiz artışı daha var aslında. İşte şimdi piyasa hani bunu unutmuş gibi duruyor. Enflasyondaki düşüş belki piyasanın gözünü boyuyor. Ama normalde bir faiz artışı daha e, olması bekleniyor. Eylül ayındaki dot plot grafiğinde bu işte ne derece güncellenir bunu göreceğiz. Faiz artışı olmasa bile gelecek için şahin, şahin mesajlarına devam edebilir Fed. E, iki bin yirmi dörtte faiz indirimi için zamanlama konusunda bir şey söylemeyebilir. Bu konunun bahsini bile açmayabilir. Çünkü bu güvercin bir ifade ve yani Fed, Fed'in daha faiz indirmesinin açıkçası daha çok olduğunu düşünüyorum. Fed elbette bu toplantıda faiz artırırsa piyasa için bir şok etkisi yaratacaktır. Öyle bir durumda Aralık toplantısını pas geçmesini ve artık faiz arttırımlarını bir süre sonlandırmasını bekliyorum ben elbette. Ee, yani genel olarak e, Fed bu toplantıda sabit bırakıp bir daha hiçbir şey yapmayacak tarzında çok büyük bir beklenti var. Bunun biraz üstüne düşürülmesi gereken bir tahmin olduğunu düşünüyorum. Açıkçası benim beklentim ya Eylül'de sabit ve Aralık'ta faiz artışı sinyali ya Eylül'de bir faiz artışı ve bekle gör moduna geçmesi. E, bu iki ihtimal arasında kalıyorum ben. Bu iki ihtimalde dolar endeksini destekleyebilecek ihtimallerdir. E, zaten halihazırda e, son günlerde yani Euro'nun da değer kaybetmesiyle beraber Euro dolar tarafı aşağı doğru dolar endeksi tarafında ilerliyor. Yani onun lehine ilerliyor. Yani dolar endeksinde zaten güçlü bir fiyatlama var. Bu e, durum gerçekleşirse, benim söylediğim iki ihtimal gerçekleşirse e, dolar endeksinin güçlü kalmaya devam etmesini ben beklerim açıkçası. Şimdi hemen bir teknik e, göstergelere gelelim. Öncelikle e, bir dolar endeksinden başlayayım. Sonrasında euro dolara geleceğim. E, burada çok net bir şekilde teknik bir düzeltme var. E, daha öncesinde alçalan takoz yapısını yukarı yönde açmıştı. Sonrasında hemen bir yukarı gidemedi. Biraz bir bocalama oldu. Yani kırdığı trendi tekrardan test etti burada. Buradan teyidi aldı ve yüz beş otuz seviyelerine doğru yükseliş görüyoruz. yüz beş otuz seviyesi buradaki tepe noktasıyla bu sene geldiği dip noktasının Fibonacci otuz sekiz nokta iki düzeltmesidir. Önemli bir düzeltme bölgesidir. Şimdi bunun kırılıp, yani yukarı yönde kırılıp kırılmaması ya da aşağı yönde bir kar satışı olup olmaması çarşamba akşamı F E D toplantısından sonra belli olacak diye tahmin ediyorum ben. O zamana kadar çok sert hareketler piyasada beklemiyorum.
Bu bölgeye dikkat edin. yüz beş otuz üzerinde pozitif yönlü hareketlerin daha da yukarı gitmesi öngörülebilir ve burada böyle bir durumda altmış bir nokta sekiz düzeltmesi, yüz sekiz nokta doksan seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Aksi halde bir miktar gevşeme yüz üç altmış, yüz üç sıfır beş bu bölgelere doğru e, geri çekilme sağlanabilir. yüz üç sıfır beşin altında e, dolar endeksinin biraz daha satış odaklı olması e, beklenebilir açıkçası. Euro dolara gelelim. Euro dolar geçen haftalarda iki yüz günlük ortalamayı aşağı yönde kırmıştı. Hafif tepki geldi ama tepkiler çok zayıf. iki yüz günlük ortalama oldukça önemli bir teknik bölgedir. Bu hafta başı itibariyle de bir miktar tepki var. Ancak e, genel olarak bir sıfır yedi doksan yani iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıkmadığı müddetçe buradaki tepkilerin dolar lehine hareket için fırsat vermesini bekleyebiliriz. E, ancak tabii ki de teknik olarak baktığımızda yani F E D ne yapar, onu yapar, bunu yapar, o konuyu e, iki dakika önce geride bıraktık. Şimdi teknik konuşuyoruz biraz. bir sıfır yedi doksanın altında dolar lehine görünüm devam edebilir. Üzerinde e, elbette doların e, zayıflaması teknik olarak teyit edilebilir. Aşağı yönlü hareketlerin devamında bir sıfır altı yirmi beşin aşağısında oldukça sert dolar e, endeksi lehine hareketler görebiliriz. Ve bu hareketler bizi bir sıfır beş on beş, e, daha da aşağıda bir sıfır üç elliye kadar götürebilir. Ons altın tarafına bakalım. Ons altın tarafı oldukça kararsız kalıyor ve sıkışıyorlar açıkçası. Yani, e, ve oldukça da geniş bir fiyat aralığı bırakıyor. Yani, e, şimdi burada bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin sekiz yüz doksan sekiz ya da bin dokuz yüz diyelim buna. Yani neredeyse yetmiş beş dolarlık bir fiyat hareketi var burada. Bakmamız gereken bölgeler kısa vadede şurada hemen bugün itibariyle zaten test ediyor. bin dokuz yüz otuz bu gün içi harekettir. Bugün içi harekettir. Ee, yani gün içinde takip etmemiz gereken direnç bölgesidir. Buranın hemen altında yine gün içinde takip etmemiz gereken destek bölgesi bin sekiz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz de diyebiliriz buna kabaca. Daha da yukarıda asıl haftalık direnç bin dokuz yüz seksen dört seviyesidir. bin dokuz yüz seksen dört seviyesini yukarı doğru aşamadığı süreçte biz ons altında hep yukarı yönlü hareketlerin haftalık bazda satış fırsatı yaratabileceğini bekleyebiliriz. O yüzden bu e, önemli. Yani yukarıda bin dokuz yüz seksen dört, aşağıda bin dokuz yüz ya da bin sekiz yüz doksan beş. Bu iki bölgeye dikkat edeceğiz. E, Dolar endeksi bu kadar güçlü ilerlerken, e, Amerikan e, on yıllık tahvil faizi bu kadar yükselme eğilimindeyken ons altındaki durum e, biraz daha sıkışma yönünde. Burada bir aşağı yönlü baskı görmüyoruz. Çünkü dolar endeksi yükseldiğinde, Amerikan on yıllık tahvil faizi yükseldiğinde ons altında biz bir baskılama bekleriz.
Ancak bunu şu an için görmüyoruz. Bu baskıyı bin dokuz yüz otuz ya da biraz daha yukarıda bin dokuz yüz elli e, civarlarında görüyor. Sonrasında hemen geri çekiliyor. Yine de yani oradaki hareketlere göre ons altın iyi dayanıyor aslında. F E D toplantısıyla belki bir şeyler değişebilir. Oradan gelen mesaja göre bir şeyler değişebilir. Ancak e, F E D'den hani ne, ne gelirse gelsin e, o gün e, az önce verdiğim seviyelere e, dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Nasdaq'a gelelim hemen. Amerikan vadeli endekslerinden bir e, endekse bakalım. E, burada da düşüş eğilimini tam olarak görmüyoruz ama geçtiğimiz cuma günü çok sert bir e, satışla karşılaştı. Bu satışla beraber elli günlük ortalamanın altına sarktı. Hatta haftayı da burada kapattı aslında ama şimdi bir miktar tepki var. Bizim burada bakacağımız iki bölge var. Öncelikle şu anda test ettiği on beş bin dört yüz kırk. Burası günlük bazda dirençtir. Haftalık bazda on beş bin yedi yüz beşe bakarız. on beş bin yedi yüz beş geçilsin ki on altı bin elli beş ve hatta daha da yukarı, belki de rekor seviyelere doğru gidebilsin. Ee, ancak on beş bin yedi yüz beş geçilmeden bunu henüz dinlendirmek erken. Şu anki görünümünde elli günlük hareketli ortalamanın altında. Burayı eğer aşamazsa, satışlar devam ederse şurada, e, yaklaşık iki bin yirmi üç Ocak ayından beri devam eden bir uptrend var. Bu da yaklaşık şu anda on beş bin elliye geliyor. on beş bin elliye kadar gerileyebilir. on beş bin elli kırılırsa bu trend de kırılmış olacaktır. Ve dolayısıyla bizi sert bir satış dalgası bekleyecektir. O yüzden aşağıda da on beş bin elliye mutlaka dikkat edin. Kırılıp kırılmadığını günlük mum kapanışlarıyla mutlaka kontrol edin. Şimdi son olarak e, Brent tarafına gelmek istiyorum. E, Brent tarafı zaten teknik olarak yükselme eğilimini önceden vermişti. Ancak bunu biraz haber akışı destekledi açıkçası. Ee, özellikle geçtiğimiz hafta Rusya ve Suudi Arabistan'dan e, arz kesintisi haberlerini duyduk. Yani yıl sonuna kadar arzı kesiyorlar. Ve e, talebin azalması konusunda da pek ekstra bir durum yok. Olduğu yerde de devam ediyor. Tabii durum böyle olunca da petrol fiyatları yukarı doğru çıkıyor. Bizim e, petrol fiyatları niye önemli? Çünkü az önce videonun başında bundan bahsettim. Yani Amerika'daki Ağustos ayı enflasyonu manşet tarafta yukarı e, çıktı, yani yükseldi. Bunda petrol sebebiyle, petrol fiyatları sebebiyle bunun olduğunu görüyoruz. Aşırı alım seviyesinde e, Brent petrol tarafı. Burada e, trend takibini sekiz günlük hareketli ortalamayla gerçekleştiriyoruz. Aşırı alım bölgesi sebebiyle ara ara kar satışları söz konusu olabilir. Ancak sekiz günlük ortalama kırılmadığı müddetçe kısa vadede e, bu rally'yi devam ettirebilir ve biz bu yükselişi bu ortalamayla e, izliyor olacağız. Ne zaman ki sekiz günlük ortalama günlük mumlarla aşağı yönde kırılır, o zaman e, bir miktar artık kar satışı ve rally'nin soluklanma ihtimalini e, göz önünde bulundururuz. Şimdi buradaki hareketler devam ederse Adım adım, düzeltme yapa yapa. Bu durumda hemen Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Öncelikle doksan sekiz elli, şu arada bir yüz bir doksan beş var ve daha yukarıda altmış bir nokta sekiz düzeltmesine denk gelen yüz dört elli seviyesine kadar Brent petrolde yükseliş öngörebiliriz. Bu kesin olacak diyemiyoruz tabii ki de. Trend takibi yapılmalı, seviye takibi yapılmalı. Mutlaka bunları gözden geçirin diyorum. Şimdi Amerika'daki F E D'den e, ne beklediğimizi bir kısaca anlattım. Dediğim gibi yani sürpriz yaparsa şaşırmayın. E, majör ürünlerde bir teknik analiz yorumu yaptım kısaca. Özetledim onlardaki durum nedir diye. Şimdi videonun sonuna gelirken diğer merkez bankalarından çok kısa bahsetmek istiyorum. İsviçre Merkez Bankası'nın faiz kararı var dedik. E, burada bu ülkede halihazırda faizler yüzde iki, yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'ndan faiz kararı var dedik. Burada da yirmi beş baz puan faiz kararı e, gelmesi öngörülüyor ve artık bu kararın son olması bekleniyor. yüzde beş nokta yirmi beşti burada e, İngiltere'deki faiz oranı. E, bunun beş buçuğa yükseltilmesi ve artık burada bir soluklanma e, gelmesi bekleniyor. Japonya Merkez Bankası en kapalı kutu merkez bankalarından biri. Gerçi geçtiğimiz haftalarda Japonya Merkez Bankası Başkanı e, bu aşırı gevşek para politikasından sessiz çıkış diyerek bir takım yönlendirmelerde bulundu. Burada yani burada halihazırda bir faiz artışı öngörülmüyor. Bu gevşek politikanın devam etmesi ancak sözlü yönlendirmelerle e, aşırı gevşek politikasından çıkışın artık yol haritasının açıklanması, gerçekleşmesi bekleniyor. Burada bir de ek olarak Japonya on yıllık tahvil faizinde şu anda aslında resmi taban yüzde sıfır nokta beş, ancak Japonya Merkez Bankası bir önceki toplantıda bunun yüzde bire kadar gevşetilebileceğinden söz etmişti. Buradaki resmi taban ve gevşetebilecek oran da bir miktar artış sağlanabilir. Bu Japon yeni tarafından bir miktar değer kazandırabilir. Bunu bir bekliyor olacağız. Faiz artışı beklemiyoruz. Biraz uzak bir ihtimalde. Ancak Japonya dediğim gibi kapalı kutu, ne geleceği belli olmuyor. Yani tersi yatırmayı da seviyor piyasayı. Yani haftanın belki de F E D'den sonra en önemli toplantısı Japonya Merkez Bankası e, diyebilirim. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomuzdan bu kadar. E, umarım yani F E D hakkında bir miktar ipucu verebilmişimdir ve e, majör ürünlerin teknik analizi açısından da bir miktar e, ipucu verebilmişimdir. Umarım F E D güzel geçer herkes için. E, herkese e, iyi günler e, ve, ve F E D tarafında da iyi şanslar diliyorum.